Fizik ötesi ve fizik. Bu Kur'an'da nasıl ifade edildi? Haşr suresinin 22. ayetinde. Huvallahu'llezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade. Gayb metafizik, şehadet fizik. Gayb idraki aşan hakikatler ve öteki idrakin içindeki, yani gaybı biz sadece ve sadece gaybın sahibinden öğreniriz. Şehadeti kimden öğreniriz? Tabiattan öğreniriz. İlim yoluyla öğreniriz. Bilgi bunun içindir. Bilimler bunun içindir. Fizik, matematik, kimya, biyoloji ve diğer tüm bilimler, bu temel bilimler de dahil. Maalesef memleketimizde öyle bir oyun oynanıyor ki şu anda müfredatta bu temel bilimlerin köküne kibrit suyu döktüler, döküyorlar ve okulları maalesef temel bilimlerden, yani Allah'ın tabiat ayetlerini derslerden çıkarıyorlar. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum ve buradan yetkili etkili kim varsa Allah'ınızın aşkına bu coğrafyanın insanının geleceğini yok etmeyin. Allah'ın tabiat Kur'an'ını katlediyorsunuz. Allah'ın tabiat Kur'an'ına büyük haksızlık ve hakaret ediyorsunuz. Bir an evvel dönün bu yoldan. Bir an evvel dönün. Dönmezseniz ne olacak? İki nesil daha kaybedeceğiz. Maalesef. İki nesil daha.